Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı Nihat Ergün, Kocaeli'de gündemi değerlendirdi. Kişilerin, kurumların, cemaatlerin fabrika ayarlarına geri dönmesi gerektiğini söyleyen Ergün, ülkenin geleceğini tahrip eden bir yanlışın baş göstermesine asla izin vermeyiz dedi.
Türkiye yolsuzlukların içinde kurumsal olarak yüzen bir ülke olsaydı bugünkü yatırımların hiçbir tanesi asla yapılamaz. Ha şimdi biz bu kadar mücadele ederken karşımıza yeni bir şekilde, yeni versiyonlarıyla, yeni bir takım aktörlerle ister siyasetin içinden, ister bürokrasinin içinden, ister iş dünyasından, sivil toplumdan, nereden olursa olsun eğer baş göstermişse, baş göstermeye yüz tutmuşsa biz o başı ezeriz. İçeride veya dışarıda bir takım kişisel iddia edilen hatalarla Türkiye'nin kurumlarını, hükümetin varlığını, Türkiye'nin istikrar ve güvenini tahrip edecek teşebbüslere dönüşüyorsa onu da devletin içinden söküp atmak bizim görevimizdir. Kişilerin, kurumların, sivil toplum örgütlerin, cemaatlerin, tarikatlerin, yapıların, ne derseniz deyin. Herkes ayarına bir baksın, herkes fabrika ayarlarına bir geri dönsün.
Kültür Bakanı Ömer Çelik'ten